Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş yemi deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada ilk defa yüzümü gösteriyorum. Normalde böyle değil, yeni kalktım. Şimdi kalkar kalkmaz kahvaltı bu olsun dedim. Arkada Squid Game açık bu arada. 10 milyarıncı izleyişim ama olsun. Şimdi arkadaşlar burada Allah çekilme. Elimde kuş yemi var. Birisinin yemi. Şurada. Kardeşim şurada. Tutturamıyorum ha. Tam orada. Şimdi yiyeceğiz. İçinden biraz çıkartacağım. Şöyle yapalım. İçinden çıkartacağız. Ya kardeşim. Heh. İçinden çıkarttım. Şu kadarcık. Şu kadarcık. Dur bir dakika. Şu kadarcık. Bak ne? Başka aldım. Çok kötü. Arkadaşlar hiç bu arada tadını merak etmiyorum. Hadi ya. Bu kadarcık bir şey. Arkadaşlar boka benziyor biraz. <laughs> Yiyeceğim onu, koltuğa düştü. Tadı yok. Biraz daha yiyeceğim. Tadı güzel geldi. Bu da ne gibi ha? Dur dur, şeye benzedi. Okullar neyinde açılıyor? 9 Eylül'de, ay 8 Eylül'de okula gitmeyeyim diye hasta olmaya çalışıyorum. Nam nam nam. Nam nam nam. Arkadaşlar bu kedinin mamasını yememi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya kaç like gelse? 10 like, hatta 9 like, 9 like'ı da geçebilir. 8 like bile gelse yapacağım ve arkadaşlar 11 abone olursak söyleyeceğim ve bu kedinin mamasını yiyeceğim. Nerede? Bu arada çok iğrenç. Kokusu bile kötü. Ama arkadaşlar bir anda 80 aboneye çıkarsak artı kedi maması yediğim videoya çok yani 100 like falan, 90 veya 50 like gelirse işte 50 40 bile like gelse yaparım. Arkadaşlar köpek maması yiyeceğim. Hatta sulu kedi maması yiyeceğim. En kötüsü o arkadaşlar. Sulu kedi maması. Çok kötü tadı.
Sulu kedi maması bu yemiyor çünkü bu yetişkin kedi. Kameraya poz ver kardeşim. Arkadaşlar çok korkuyorum. Biraz daha yiyelim. Şimdi şu siyahlardan yiyelim, devam edelim yoksa. Ben şunu gösterebilir miyim? Aa! Şimdi şu siyahlardan alacağım. Hı, aldım, siyah aldım. Çok korkuyorum bu arada. Siyah. Bu iyice kakaya benzedi. Bunu direkt bu paketi yememi istiyorsanız çok like atmanız lazım. Turuncu yiyelim bir tane de. Burada siyahla tadı aynı, turuncuya bakalım. Tadı yok. Tadı yok yani. Hepsinin tadı yok. Beğendim bu arada. Beğenmedim. Size öpücük attı. Size attı bu arada. Üstünlük. Birinci sezon izliyorum yine. Şeyde kapının orada falan böyle. Çok kötü ya. 218'in yani kapıda duruyor böyle. Islanıyor ya böyle. Sonra kart geliyor. Zile basıyorlar. Şimdi sen niye kuşa bakıyorsun? Bir de arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Bakınıyorum. Arkadaşlar kedi maması yemek hiç istemiyorum. Hele sulu kedi maması hiç yemek istemiyorum yani. Bunu sadece kediler yer. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bu arada ilk defa yüzüm gösterdim. Yeni kalktığım için kötüyüm biraz. Kamerayı sabitledim ben.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kapatmak istemiyorum yani. Konuşmak çok güzel. Şılık yüzünü göstermen lazım. Yüzünü göstermen lazım. Yüzünü göstermen lazım. Ya şılık ya. Senin yüzünden gitti bak kamera. Utandı mı? Utandı ya. Her yeri bozdu ya. Yutamıyorum arkadaşlar. Yutamıyorum bak, boğazım tam ucunda kalıyor böyle. Bir daha yemeyeceğim. Bir de çok rahatlatıcı bir şey yaptım. Bakın şimdi. Bakın şimdi bakın. Böyle yaptım. Hı. Buralarda şöyle. Burada ilk başta tadına bakmamıştım. Dedim ki bunun tadına bakalım. Hem video çekeyim. Wilson'ın mamasının tadı kötüydü. Anam dökülüyordu lan. Dökülme lan. Arkadaşlar tadı çok kötü. Hadi bay bay.